Seyfettin hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Çok şükür, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Biraz arayı açtık gibi.
Hem kar olması hem de ondan önce de işte bu yasaklar vesaire derken benim işler, senin işler biraz, evet aynen görüşemedik.
Görüşemedik. E, kitaplar birikmiştir o zaman.
Yani birlikte tabii bayağı bir okuma yaptım bu aralar. Her okuduğum kitabı yüzde yüz bitiriyorum diyemem burada, onu söyleyeyim. <laughs> Ee, kapaktan kapağa olmuyor.
Günah çıkarma nokta com. <laughs>
Çünkü bazı kitaplarda belli bir yerden sonra artık fikri alıyorsun. Geri kalan kısımlara şöyle bir göz gezdiriyorsun ve aslında bitiyor kitap. Ara ara döndüğüm kitaplar da oluyor. Çapraz okuma da bahsetmiştik.
Çapraz okuma mı? O zaman şuradan ulaşmasınlar mı bize?
Ee, aynen ulaşsınlar şuradan.
Evet. Bugün nasıl bir konsepte video çekeceğiz? İçeriğimizin listesi nasıl olacak Seyfettin?
Şimdi şöyle, bundan önceki videoda tasarım kitaplarını konuşmuştuk. Orada gerçekten böyle baskısı olmayan ve İngilizce kitaplar tavsiye etmiştim. E, açıkçası tabii ki güzel kitaplar ama bu sefer dedim ki hadi Türkçe kitaplar tavsiye edeyim.
Daha gerçekçi olalım dedik yani.
E, aynen yani hani Türkiye'de rahatlıkla bulabilecekleri ve satın alabilecekleri kitapları konuşalım dedik.
O zaman ilk kitabımıza başlayalım mı?
İlk kitapla başlayalım. Bu yani aslında bu aralar birkaç tane böyle bundan daha fazla Türkçe kitap okudum ama hoşuma gidenleri aldım. Dört tane kitap aldım burada. En çok hoşuma giden bu oldu. Haruki Murakami'nin Koşmasaydım Yazamazdım. Ben Murakami'nin daha önce hiçbir kitabını okumadım. Sahilde Kafka ile hep başlayacağım, başlayacağım, bir türlü başlayamadım. İnşallah başlayacağım. Ee, bu kitaptan sonra benim için çok şey olacak.
İnşallah başlarız bundan sonra.
Koşmasaydım Yazamazdım aslında Haruki Murakami'nin böyle daha deneme günlük tarzında yazdığı ve kendi koşu rutinlerini anlattığı bir kitap. Şimdi diyeceksiniz ki bunun neresi ilginç ve güzel? Haruki Murakami bir anda yazar olmaya karar vermiş birisi. Biraz nasıl yazar olduğunu da anlatıyor zaten. Daha sonra çok sigara içiyormuş yazarlık yaparken falan. Ya abi demiş benim koşmam falan lazım. Yani bu sigarayı bırakmam lazım. Ondan sonra da koşmaya başlıyor ki bu artık en son yüz kilometrelik koşuya kadar gidiyor. Yani kitabın içerisinde.
Bir koşmadan bahsediyoruz değil mi?
Evet evet tek koşu, bir günlük koşu yüz kilometre.
Ultra maratonlardan yani o zaman.
Ultra maratona kadar giden bir şey var ki şu an geçen hafta da yetmiş yaşına girmiş.
Maşallah.
Aslında geç bir yaşta başlıyor koşmaya. Aslında kitap şöyle, hani koşmayla ilgili bahsetse de işte nasıl koştuğunu, işte her sabah nasıl antrenman yaptığını, o maraton koşmanın nasıl bir duygu olduğundan falan bahsetse de aslında kitabın son özellikle kırk elli sayfasında şunu anlıyorsunuz. Aslında hayattaki bu işte zorluklara göğüs germe, bu zorluklarla nasıl mücadele edeceğine dair bir metafor olarak da aslında koşmayı anlatıyor. O maraton koşmayı başarırken uyguladığı metodolojilerin hepsi aslında hayatta da uygulanabilecek şeyler. İşte pes etmemek, işte sürekli antrenman yapmak vesaire. Kafa yapısını.
Aslında oradaki deneyimleri, zorluklarını anlattığı bir kitap diyebilir miyiz bu noktada?
Evet evet ve aynı zamanda tabii böyle sağlıklı yaşam, spor vesaire hani bu tarz konularda da çok güzel bilgiler veren bir kitap. O yüzden seviyorum. Zaten kendisi de söylüyor yani koşan yazar pek bulamazsınız. Genellikle yazarlar oturur ve yazı yazar vesaire.
Wow. Yazı yazar, sigara içer, bir şeyler tüketir.
Aynen aynen bir şeyler tüketir vesaire. Hani ben de diyor hani nadir koşan yazarlardanım ama neden koştuğunu falan anlatıyor. Güzel bir hikayesi var. Özellikle şey kısmı benim çok hoşuma gitti. sekseninci sayfa, hatta direkt sayfası bile aklımda kalmış.
O derece yani.
Aynen aynen odaklanma kısmı ile ilgili çok güzel şeyler var. Yani koşmanın kendisi nasıl odakladığı hem de Odaklanmayı nasıl sağladığı, özellikle yazı yazma konusunda yazı.
Nasıl sağlamış mesela? Ufak böyle bize bir kuple verebilir misin?
Ee, aslında şöyle günlük rutinleri var yaptığı.
Aklındaysa tabii.
Onları çok sık uyguluyor. Normalde şöyle bu bir bar işletiyormuş ve yazı yazmaya bir beyzbol maçında karar veriyor. Yani diyor ki ben bir roman mı yazsam falan diyor. Beyzbol maçları çok sıkıcıdır. Gidenler bilir. Bu böyle aralarda düşünmeye bayağı fırsat olur.
Tabii İstanbul'da zaten çok sıkılırız biz.
Böyle <laughs> beş saat. Yani beyzbol maçı seyredenler bilir. Bayağı uzun süre beklemeler. O arada öyle bir ben bir roman mı yazsam falan diyor. Sonra roman yarışmasına katılıyor. Sonra unutuyor katıldığını. Kazanmış ama yani yarışmayı.
Aa.
Ona da haber vermiyorlar falan böyle. Sonra bakıyor, aa, hakikaten kazanmış falan. Hakikaten böyle bir kitlesi de oluyor, hayran kitlesi. Biraz hatta YouTuber'lığa da benziyor yani. Sonra ikinci kitabını yazıyor. Ve bunu yaparken bir yandan bar işletiyor. Barı işte kapatıyor. ikide eve gidiyor. iki buçuk, üç gibi oturuyor. Sabah beşe kadar kitap yazıyor.
Azme bakar mısın yani?
beşte uyuyor. Öğleden sonra kalkıyor, yine gidiyor bar açıyor. Falan sonra bakıyor bu yazarlık hoşuna gidiyor. Karısına diyor ki ben artık yazarlık yapmak istiyorum diyor. Ama Tokyo'da da tabii yazar maaşıyla yaşayamazlar. Japonya'nın köyüne taşınıyorlar. Orada bir koşu parkuru var. İşte orada başlıyor koşmaya falan. Güzel yani, çok güzel bir kitap.
Vay, güzel.
O yüzden tavsiye ederim. Ee, özellikle o yüz kilometre koştuğu o son maratonlar falan. Onlar tam böyle o noktalarda şey alıyorsun. Ha, tamam bu hayatla ilgili bir metafor diyorsun.
Ben tasarımını çok beğendim kitap.
Ha, evet.
Tasarımı çok çok hoş.
Doğan Kitap'a tebrik gönderiyorum.
Evet, bir selam çakalım. Gerçekten çok güzel yapmışlar aslında. Peki Seyfettin, bir sonraki kitabımız ne?
Bir sonraki kitabımız bir biyografi kitabı, Akira Kurosawa, Peter Wild'ın Ketebe Yayınları'nın kitabı. Bunun da bence kapağı güzel. Ben biyografi okumayı seviyorum. Çünkü böyle farklı hayatları direkt deneyimlemiş oluyorsunuz. Nasıl bu büyük insanlar diyeyim, bir şeyler başarmış insanlar bu noktalara gelmiş, onu görüyorsunuz. Bir de kendi hayatınızla da karşılaştırma imkanı tanıyor. O açılardan çok güzel biyografi kitabı okumak.
Peki bu Akira abimiz nedir?
Akira Kurosawa çok meşhur yönetmen.
Necidir?
Bugün işte Tarantino'lar, George Lucas'lar falan hep Akira Kurosawa'nın filmlerinden esinlenerek üstad bir yönetmen ve bunu tabii bin dokuz yüz kırkların Japonya'sında yapmış olması daha da takdire şayan bir durum.
Üstad.
Çünkü İkinci Dünya Savaşı görmüş bir ülke olduğunu biliyoruz hepimiz. E, Akira Kurosawa'nın çok değişik bir hayatı var. Kendisi resimle başlıyor. Çok fazla ölüm görüyor ailesinde. Abisi falan intihar ediyor. Öyle sıkıntılar var. Bir tane sakat kardeşi var, ölüyor. Çok büyük bir Japonya depremi olmuş çocukken.
Onu da görüyor.
Bütün arkadaşları falan ölmüş. Onların ölülerini falan görmüş. Çok gerçekten travmatik bir hayat. Çok fazla, fazla spoiler veriyor gibi olacağım ama neyse.
Evet. Çok detaya girmeyelim.
Ee,
Dağlama bizi böyle.
aynen. Sonra resimdeyken bir gün bir ilan görüyor. Yönetmene asistan aranıyor diye. Başvurayım falan diyor.
Yıl kaç?
O herhalde bin dokuz yüz otuzlar falan.
bin dokuz yüz otuzlarda yönetmen yardımcılığı alıyor.
Evet, evet Japonya sinema yeni yeni böyle şey oluyor. Bu da gidiyor işte film setinde asistanlık yapıyor yönetmene. Sonra bunu tabii karın tokluğuna çalıştırıyorlar orada. Klasik.
Tabii.
Sonra bakıyor senaristlere iyi para veriyorlar. Ya ben senaryo yazayım falan diyor. Bu işte para var diyor. Hakikaten bu işte para var diye girip de başarılı olan <laughs> nadir insanlardan.
Vay. Vay be. <laughs>
<laughs> Sonra senaryo yazıyor, senaryolarını çekiyorlar. Güzel senaryolar yazıyor falan. Sonra işte yönetmen olmaya çalışıyor. Bayağı bir zorlanıyor kabul ettirmeye ilk filmini çekmek için. Ama sonra yönetmenlik zaten müthiş. Akira Kurosawa'nın zaten e, sinematografisi çok iyidir. Her böyle çektiği sahne bir fotoğraf karesi gibidir ki mesela Star Wars, Akira Kurosawa'nın Hidden Fortress filmi, Yedi Samuray filminden bayağı görüntü çalmış bir filmdir, öyle diyeyim.
Direkt çalmış diyebiliyor muyuz?
Tabii tabii yani zaten George Lucas da kendi esinlenmesini söylüyor.
Arak.
Esinlenme diyoruz biz ona.
Esinlendik ha. Esinlenme, evet, esinlenme.
Evet, gerçekten çok güçlü bir görseli olan bir yönetmen. Filmleri de çok başarılı, çok güzel hikayeler anlatan filmleri var.
Yaşantısını anlatan bir kitap.
Tabii yaşantısında bu işlere nasıl girdi, o filmleri nasıl çekti, çok zorlanıyor film prodüksiyon şirketlerini ikna etmekte. Çünkü çektiği filmler hep böyle eski dönem, işte samuraylar falan var. Kostüm lazım, işte set lazım vesaire.
Prodüksiyon bayağı geniş olması lazım.
Çok prodüksiyon isteyen filmler o bizden o para çıkmaz falan diyor film şirketleri. Sonra işte Batılılarla falan yapmaya çalışıyor. İşte yaşlanınca bir intihar girişimi var. Ben artık elim ayağım tutmayacak deyip kendi boğazını kesiyor. İşte kurtarıyorlar. Sonra bir sürü <laughs> film çekiyor arkasından falan. Gerçekten hani bu tarz böyle kreatif insanlar biraz deli oluyor açıkçası.
Evet, deli deli.
O deliliği çok net bir şekilde görüyorsun ama deliliği de boş bir delilik değil yani.
Neyse ki biz deli olmadık şimdilik falan diye böyle bir ego kasması yapalım.
Sebepleri var. Yani. <laughs> Evet. Kurosawa'nın e, biyografisini de tavsiye ederim.
Peki bir sonraki kitabımız neyle ilgili? Yine mi biyografi?
Bir sonraki kitap çok popüler bir kitap. Bu kitabı kitapçılarda falan görmüşsünüzdür. Zengin Baba Yoksul Baba. Robert Kiyosaki'nin.
Wow.
Abi bu kitaptan yürümüş zaten.
Para var içinde.
Adamın bir üvey babası, bir de gerçek babası var. Bir tanesi zengin, bir tanesi yoksul bir baba. Zengin olan nasıl, neler yaparak zengin oluyordu? Yoksul olan neler yaparak yoksul oluyordu gibi bir konsepti var kitabın. Parayla ilgili, hani parayı nasıl kullanacağına dair ipuçları ve faydalı bilgiler içeren.
Finansal yönetimle ilgili aslında biraz daha ilgili değil mi?
Evet evet finansal yönetim yani.
Kişisel finansal yönetimle alakalı.
Aynen yani zengin insanlar nasıl zengin oluyor ve nasıl olaya yaklaşıyorlar, paraya yaklaşıyorlar. İşte mesela maaşınla ev, araba gibi yatırımları yapmıyorsun. Maaşınla sana daha fazla para kazandıracak yatırımlar yapıyorsun.
Mesela. O zaman sen okudun bunu Seyfettin.
Oradan
Biz nasıl para kazanacağız? Nasıl zengin olacağız?
işte maaşınla, maaşınla kredi borcuna girmeyeceksin.
Anlat bize.
<laughs> Ev, araba almaya kasmayacaksın. Ama tabii Türkiye'deki şartlar birazcık daha farklı şimdi. Türkiye'de mesela ev fiyatları çok hızlı yükseldi. Orada aslında bir verip üç alma gibi bir durum vardı. O yüzden de o dönemler İstanbul'un hızlı büyüdüğü son işte yirmi otuz senelik dönemde ev almak Amerika'da ev almaya göre çok daha mantıklı bir şeydi ama genel konsept olarak şunu söylüyor. Yani maaşınla yatırım yapıyorsun. Yatırımdan kastım da işte borsa morsa falan değil de mesela daha ayakta kalacak mesela bir köfte dükkanına ortak ol diyor mesela.
Hmm.
Ee, hani.
Aslında daha çok ticarete yönelebilecek ve sıcak para getirecek şeylere aslında yönelik sağlıyor.
Tabii tabii. Tabii tabii ya, ya da yan proje mesela biz yazılımcı olduğumuz için işte hani yan projenin altyapısına falan para harca, ondan bir para kazanmaya çalış.
Hı hı.
Kazanamıyorsan maaşını zaten almaya devam ediyorsun. Başka bir projeye geç vesaire. Ondan kazandığın bir para olursa onunla Araba ya da ev al diyor.
Hmm. Evet ya, fırsat maliyetini değerlendir diyor aslında. Yani var olanla bir şey girme.
Evet, evet. Böyle yüzde yüz doğru bilgiler içeren bir kitap demeyeceğim. Çünkü ekonomide de çok böyle tartışma yaratan fikirler de var. Kendisi zaten onlara cevap veriyor kitabın yeni baskısının başında. Kapağını anlayacaksınız zaten, seksenlerde yapılmış bir kitap. Böyle mor arka plan falan, doksanlarda yazılmış bir kitap olduğu çok belli. Güzel finansal konularda ben niye hep bu şekildeyim falan diye düşünen arkadaşlar varsa onlara tavsiye ederim. Gerçekten farklı bir bakış açısı katan bir kitap.
Peki sana şunu soracağım. Bu kitaptan böyle öğrendiğinde çok basit ama wow ben bunu düşünmediğim dediğim bir nokta oldu mu Seyfettin?
İşte bu şey noktası.
Ne noktası?
<laughs> Maaşında bir şey almama noktası.
Hmm. O günden sonra almamaya başladın mı?
Tabii tabii yani birikim yapıp ondan sonra onları mesela yan projelere aktarmaya başladım. Zaten duyuruyorum ufak ufak yan projeler Twitter'da.
Evet. Evet arkadaşlar, Seyfettin'in yan projelerin nasıl çıkış noktası bu kitap.
Bunun bir etkisi oldu.
<laughs>
Şimdi başka kitaplarda diğer bölümlerde yapacağız. Orada da bahsedeceğim bu konuyla.
Evet. Tamam o zaman Seyfettin, teşekkürler. Diğer kitabımız neyle ilgili?
Bunu aslında yazı yazarken bir anda böyle ya bu Türkçe dil bilgisiyle ilgili şöyle güzel bir kapsamlı kitap var mı? Ben bir hata yapıyor muyum ya da işte yazarken bilmediğim kurallar var mı Türkçe'de diye. Gerçi hepimiz ilkokulda dil bilgisi dersi aldık. Orada da aslında bu konuların hepsini anlattılar ama hala da Türkiye'de insanların birçok yazım kuralına dikkat etmediğini çok net bir şekilde görüyoruz. Özellikle sosyal medyanın da artışıyla birlikte insanların nasıl yazdığını ya da yazamadığını görmüş olduk. Ben de kendi tarafımdaki eksiklikleri gidermek adına böyle bir kitap arıyordum. Daha sonradan biraz da Goodreads'deki tavsiyelere de bakarak Feyza Hepçilingirler'in Türkçe Dilbilgisi kitabını buldum ve aldım. Kitabı da böyle bayağı hızlı bir şekilde böyle bir iki akşamda okudum.
Nasıl peki? Örnekler üzerinden mi anlatılıyor yoksa?
Tabii tabii kendisi zaten dil bilgisi hocası ve gayet anlaşılır ve basit bir dili var. Bu en çok şikayet edilen D D'yi ayırmaktan tuttu işte fiiller, özneler.
D daha nasıl ayrılır Seyfettin?
Dahi olan D ayrı yazılır. İşte en basiti <laughs> D D ayrı yazılır. Onu bir kere zaten çözersek diğer kısımlar da gelir diye tahmin ediyorum. Ya aslında şöyle, dil bilgisi tabii ki bilmek gerekiyor. Bu işin teorisini anlatıyor daha çok. Ama ne kadar çok kitap okursak o kadar dil bilgimiz de yerleşmiş oluyor. Çünkü doğrusunu görmüş oluyoruz. Bu kitapların çoğu editör tarafından düzeltildiği için aslında doğrusunu da okumuş olduğumuzdan dolayı dil bilginizi geliştirmek için bol bol kitap okuyabilirsiniz diye tavsiyede de bulunayım.
Seyfettin, bugün çok güzel böyle dört tane Türkçe kitap anlattın ve bizlerle paylaştın. Çok çok teşekkür ederim. Eklemek veyahut da bahsetmek istediğin bir konum var mı?
Ben teşekkür ederim. Özellikle şundan bahsetmek istiyorum. Ee, bu Zengin Baba Fakir Baba'da da bahsedecektim aslında o konudan. Yani bu tarz kitaplarda böyle direkt kitap yüzde yüz doğruymuş gibi kabul etmemek lazım. Biraz eleştirel düşünceyle yaklaşmak lazım. Okurken mesela ya bu nasıl bir safsata dedirten noktalar da oluyor. Sadece bu kitap için söylemiyorum bu arada. Genel olarak. Kişisel gelişim kitaplarında.
Okuduğumuz her kitapta bence bunu yapmalıyız.
Okuduğumuz her kitapta eleştirel bir şekilde düşünmek gerekiyor. Ya bu böyle dedi ama uygulanacak bir kural değil vesaire. Zaten kişisel gelişim kitapları genel olarak bence safsata. Buradan kişisel gelişim <laughs> kitapları yazan insanları
Yapma Seyfettin, yarın bir gün sponsorluk alacağız.
ee, olsun.
<laughs>
<laughs> E, kişisel gelişim kitapları çünkü şöyle, neden safsata onu söyleyeyim. Çünkü her insanın hayatı birbirinden farklı, diğerlerinden farklı. E, bu yüzden de hani orada size verilen bir tavsiyeyi direkt hayatınızda uygulayamayabilirsiniz. Uygularsanız başarılı olmayabilir vesaire.
Şartlar el vermeyebilir, imkanlar el vermeyebilir.
Şartlar el vermeyebilir.
Onun için çok çok değişkenlik gösterebilir. Kesinlikle çok çok haklısın. O zaman bir sonraki bölümümüzde görüşürüz Seyfettin.
Görüşürüz.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Dikkat et kendine.
Sen de.
<laughs>